Evet, saygıdeğer YouTube kanalı abonelerimiz, uzun zamandır ara verdiğimiz canlı yayınlarımıza, video yüklemelerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda Trabzon, Araklı, Değirmencik Mahallesi, yani kendi mahallemdeyim. Canlıların kış hazırlıkları ve buradaki bir takım canlıları sizlere tanıtmaya çalışacağım. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Eğitim dönemimiz başladı. Bundan sonraki eğitim programlarımız yoğun bir şekilde devam edecek. İlk programımız bundan sonra özellikle kariyer planlaması, gençlerin pandemi sürecinde nasıl ders çalışmaları gerektiği ve izlemesi gereken yol üzerine olacaktır. Hepinize buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Şu anda size Karadeniz'in güzel doğasından bazı canlıları anlatmaya başlayarak yayınımıza devam edeceğim. Evet, şu anda gördüğünüz harika bir doğa ve canlılar artık sonbahar. Sonbahar aslında baharın sonu değil, gelecek güzel mevsimlerin başlangıcı demektir. Burada birçok canlı kış hazırlığı yapıyor. Kışı geçirecek, geleceğe plan yapacak şekilde hazırlanmaktadır. Burada da birçok canlı var. Bazılarını sizlere tanıtmaya çalışayım. Şu anda gördüğümüz çok güzel bir kelebek larvası. Sanki salyangoza benziyor. Burada bitkilerin altındaydı kendisi. Bitkileri üzerinden açtım ve kışa pupa olarak girecek burada. Kışa girecek ve hazırlık yapıyor şu anda, görüyorsunuz. Pupa geçirecek kışı. Baharla birlikte yeniden bir kelebek çıkacak ve bu kelebek hayata devam edecek. Bakın, korkutucu bir renk, bir desen var. Görüyorsunuz burada. Kelebekler özellikle baş ve abdomen, kuyruk taraflarını birbirinden gizlerler başı korumak için. Burada biz nasıl bakacağız? Kelebeğin tırtılına acaba ya da bir böceğin larvasına ne tarafı baş, ne tarafı Kuyruk tarafı olduğunu anlamak için bakın baş burası gibi görünüyor. Şurası. Oysa ki ters çevirelim, başın nere olduğunu göreceksiniz. Baş diğer tarafta. Bunu nereden anlıyoruz? Bacaklarına bakıyoruz o bölgede. Bacak nerede varsa, çünkü böceklerde 3 çift bacak vardır. 2007 Olimpiyat, TÜBİTAK Olimpiyat Biyoloji sorusudur benim hazırladığım soru. Aynı soru 2015 yılında üniversite giriş sınavında sorulmuştur. Şurası kuyruk kesimi, şurası baş. Böceklerde 3 çift bacak vardır. Bu da bir böcek larvası olduğunu, yani bir kelebeğin larvası olduğunu buradan çok rahatlıkla anlıyoruz. Aynı zamanda bir görüyorsunuz, Karadeniz nemli olduğu için burada bir, evet, salyangoz dediğimiz kabuklu salyangozlardan bir salyangoz var. Salyangozlar daha çok gece aktif, gündüz de olurlar ama gece nem çıktığı için özellikle sıcak dönemlerde gece aktif olurlar. Bitkileri yiyerek beslenirler. Oldukça böyle farklı bir yaşam tarzları var. Evet, hala daha Karadeniz'de çiçekler açmaya devam ediyor. Nem var çünkü yağmur var. Burada da bir kestane ağacı görüyorsunuz. Daha önce kestanenin size çiçeklerini çekmiştim. Kestane balını anlatmıştım videomda. Burada da görüyorsunuz kestaneler olgunlaşmaya başladı sonbahara doğru. Burada evet kestane ağacını görmekteyiz. Burada fındık ağaçları var. Fındık ağaçları sonbahar yapraklarını dökmek üzere. Karayemiş dediğimiz Leucocerasus officinalis dediğimiz karayemiş. Karayemiş meyvelerini dökmüş ve kışın yeşil geçirirler. Her dem yeşil bitkiler dediğimiz bitkilerden kışı yeşil geçirirler. Aynı zamanda da bölgede evet biyoçeşitlilik anlamında burada eğrelti otlarını görüyorsunuz. Dünya evrenin oluşumunda yaklaşık karaya çıkan ilk bitkilerden eğrelti otları var burada. Eğrelti otlarını görüyorsunuz. Yine arı çiçeklerini görüyorsunuz bölgede. Sonra Sizleri böyle şurada bitkiler kışı boş geçirmezler. Şu anda sizlere çok enteresan bir şey tanıtacağım. Evet, fındığın erkek kozalakları. Fındıkları yaklaşık Temmuz-Ağustos aylarında topladık. Ancak erkekleri şimdiden oluşmuş bakın. Bunlar erkek kozalakları. Şimdiden kışı ergin geçirecekler. Baharın ilk aylarında burada çiçek açacak. O çiçek tozlaşacak ve gelecek Nisan ayından itibaren döllenmiş fındıkları biz yemiş olacağız. Yani yediğimiz fındık meyvesi aslında bir dişisidir. Şu anda görüyorsunuz erkek. Evet, bunlar kışı ergin geçirecekler. Burada bir incir ağacı var. Meyvelerini görüyorsunuz. Bunlar Karadeniz'de birbirinden farklı. Tabii yiyen olmadığı için bakın hep çürümüş. Biz burada olgunlaşmış inciri görüyorsunuz. Evet. İncirlerin döllenmesi bir nevi böcekler tarafından yapılır. İncirin tohumları ise içindedir. İçini açalım. Bakın burada çok sayıda tohumu göreceksiniz. İncirin içinde tohumlar vardır. Tabii ülkemizin her tarafı güzel ancak Karadeniz'in doğası harika. Doğası harika. Gerçekten de böyle bir, evet, dağlar, yaylalar, manzaralar. Sizlere zaman zaman böyle güzel, ülkemin güzel yerlerinden canlı yayınlar yapacağım. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Evet. Burada yine bir kabak bitkisinin içine bakacağız. Arılar buna gelir. Bakın çiçeğe, kabak çiçeği dediğimiz açılmış böyle. Bir tabir vardır. Kabak çiçeği gibi açılma diye. Çünkü kabak çiçeği o kadar muhteşem açılır ki sabahın erken saatinde içinde polenler var. Burada erkek organları tuttuğunuzda sarı sarı bakın elinize yapışır. Bunlar Kabağın tozlaştırıcı polenleri. Arılar gelir, bunları alırlar. Tatlıdır bu polenler. Bunlardan bal yaparlar. Bakın arının kabak çiçeğinin, kabak bitkisinin çiçeğin içindeki polenleri. Bakın hemen o terminal uçta sarı sarı polenleri elimize aldık. Görüyorsunuz. Burada açılmış günü bekleyen, nemden dolayı yeniden açılacak çiçekler var. Kabak çiçeği gibi öyle birdenbire açılma denmesinin nedeni kabak çiçekleri oldukça muhteşemdir böyle. Çok güzel açılırlar. Bakın. Harika. Görüyorsunuz içinde polenler var. Arılar buraya gelir ya da sinekler, diğer böcekler. Kabak çiçeğin içindeki böyle evet, polenleri tozlaştırırlar. Bitkiler için çok önemlidir böcekler. Evet, başka bir kabak çiçeği gösterelim size böyle. Gördüğünüz gibi. Doğa harika. Sizlere böyle doğadan mini mini doğa eğitimleri yapmaya devam edeceğim İlerleyen zamanlarda. Burada gördüğünüz bir Karadeniz hurmasının henüz küçük hali. Bu bir hurma ağacı, büyüyecek, ağaç olacak. Ve iki çeşit hurma var Karadeniz'de. Bir yabani hurma dedikleri küçük, yaklaşık olarak çapı 1 santimi geçmeyen hurmalar, bu onlardan. Bir de bildiğiniz şeyde satılan büyük portakal, mandalina büyüklüğünde olan hurma meyvelerimiz var. Bir de onlar. Şimdilik bu güzel doğadan, Karadeniz'den hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Mini belgesellerimize, doğadan canlı belgesellerimize devam edeceğiz. Sizleri videolarımızı izlemeye ve bizleri takip etmeye davet ediyorum. Selamlar, saygılar, sevgiler. Bilimle kalın. Hoşça kalın.